Evet. Merhabalar, bugün sizlerle birlikte bir tane otomatik kapı örneği yapacağız. Öncelikle CPU'yu seçerek başlayalım. Tabii yeni proje oluşturuyorum şimdi. İsmine de direkt otomatik kapı. Otomatik kapı. Ben tarih atıyorum genelde projelere. Bunu tavsiye ederim. Çünkü dönüp baktığımda kimin ne yaptığı, ne zaman yaptığı da belli olmuş oluyor. Şimdi yorumlara da otomatik kapı örneği diyelim. Şey küçük olmuş ama sorun değil şimdilik. Projenin açılmasını bekliyorum. Şimdi benim önümde bir tane ekran var. O ekrandan şartları görebiliyorum. Bu şartları zaten direkt videoya ekleyeceğim. Hep birlikte buradan bakmış oluruz. Ne lazım? Program nasıl yazılmalı? Ona göre değerlendirme yaparız. Bir tane kağıt hazırladım ben. Önümde şu an defterde. Burada malzeme listesi, program algoritması ve etiketlerin nasıl olması gerektiği ile alakalı bir durum var. Durum derken yani orada anlatıyorum olayları. Onu da paylaşacağım. Şimdi cihaz ekleyelim. S7 1200'ün. Şu an 12 12 DC DC var. AE40. Burada yapmamız gereken etiketleri doğru belirlemek. Etiketleri doğru belirlemek için de doğru sensörleri seçmek gerekiyor. Sensörleri doğru seçmek için de projeyi bilmek gerekiyor. İşte tecrübe de buradan geliyor galiba. Yani tamamen doğru olmasa da %90 oranında doğruluk yakalamak yeni bir mühendis için gerekli. Tecrübeli mühendis bu işi %99 oranında tamamlamalı. Hiçbir şey tam değildir bana göre. Ondan dolayı 99. Şimdi program bloğunu açalım. Buradan program blocks'tan main'e gelelim. Bir de PLC taglerine gireceğiz. PLC taglerinden de hemen yani şu an görünen tagleri buraya gireceğiz. Burada görünen tagleri nasıl hazırladığımı anlatmaya başlayayım öncelikle. Şimdi malzeme listesinde bir adet acil stop, bir adet aşırı akım rölesi devamındaki listede de var. Bunları değerlendirelim önce. Şimdi şartların birincisinde görüldüğü gibi stop veya aşırı akım rölesinden bilgi alınırsa sistem tamamen duracaktır diyor. Bundan dolayı da kontak koymak için bu taglere ihtiyacımız var. Kontak da şu şekilde olmalı. Acil stop için açık bir kontak kullanılmalı. Aşırı akım rölesi için kapalı bir kontak kullanılmalı çünkü Acil stopta normalde kapalı olarak gelen kontağı zaten açmaya çalışırsak bu sefer sistem çalışmayacak. Ondan dolayı da açık kontak kullanarak zaten sistem giriş olarak algıladığı için acil stopu kapalı kontak kullandığımızdan dolayı orası tek bir hat olarak görünecek. Yani açık kontağı kapatmış olacağız. Sinyal girişi olduğu için. Aşırı akım rölesinde de aşırı akım rölesi açık kontak. Rölenin bobinini çektiren şey, yani bobinini kapatan şey aslında akımın fazla geçmesinden dolayı ısınan metal. Böylelikle kontağı açmış oluyor. Bize gönderilen sinyalde de kontağı açması gerektiğini söylüyor. Yani onu da kapalı kontak kullanmak zorundayız. Çünkü bizim onu açtırmamız, acil stopu da kapattırmamız gerekiyor. Devrede dizayn ettirecek şekilde. Şimdi bu kontrol bloğunu hazırlamak için etiketleri tek tek girmeye başlayalım. Acil stop diyelim. I00 adresini atadı gördüğünüz gibi şurada. Şu bölüm. Bir de aşırı akım rölesi vardı. Ben bunları Türkçe karakterler kullanmak istemediğim için böyle ayrı ayrı yazacağım. Aşırı akım rölesi şeklinde. Şimdi ilk maddeyi tamamladık. Bunun program bloğuna gidip hemen bir sistemini oluşturalım. Şimdi ben dedim ki acil stopu açık kontak kullanacağım. Aşırı akımı da kapalı kontak. Daha sonrasında bir de çıkış alacağım zaten. Şimdi çıkışı da şöyle almamız gerekecek. Biz bir M tanımlayacağız. Buradan insert row diyelim. Buraya adresini M00 diyelim. Bu M00 bizim sistem çıkışımız olacak. Yani sistem dediğimiz şey acil stop ve aşırı akımı yönetecek olan bir etiket. Bunu her network'e, her ağa kurmamız gerekecek. Çünkü her durumda bu geçerli olması lazım. Yani bu bizim temelimiz anlayacağınız. Şimdi acil stop sürekli kapalı konumda olduğu için bu kontağın açık olması, şuraya hemen etikete gireyim, öyle devam edeyim. Acil stop. Buradan aşırı akım, aşırı akım ve daha sonrasında sistem. <clears throat> Acil stop için sürekli kapalı konumda olduğu için bu PLC direkt sinyali var olarak algılayacak. Bundan dolayı da bu kontağı kapatmış olacak. Kontak kapanınca da zaten enerji kesilmeyecek. Aşırı akım için de şu anda enerji var. Yani kontağı açık. Ama herhangi bir sorunda, yani görevini yerine getirmesi gerektiği durumda da kontağını açtığı için bu da açılmış olacak. Yani sinyal yok olarak algılayacak.
Sonuçta ikisi de görevini yerine getirirse sinyali var olarak algılıyor. Bu sinyali kesiyor, o sinyali geri getiriyor. Öyle mi ya? Yok ya, değil. Öyle öyle. Aynen öyle. Şimdi burada sinyalin geldiğinde kapalı olması lazım. Yani normalde kapalı kontaktan dolayı. Burada da normalde açık kontaktan dolayı sinyalin gelmediği ama geldiğinde de kontağı açacak şekilde olması lazım. Şimdi sistem bloğu bu kadar. Şuraya hemen not alalım. Sistem bloğu diyelim. Güzel olur. Açıklamada acil stop ve aşırı akımın her, şunu silelim, her bağlantıda kullanılması için oluşturulmuştur yazalım. Yanlış yazmışız. Evet, şimdi diğer maddeye geçelim. Yukarı veya aşağı yönden bir araç gelirse kapı açılmaya başlayacak. Burada kullanılacak olan sensör de fotosel. Fotosel sensörün çalışma mantığına bakabilirsiniz. Sensöre bir değer geldiğinde o sensör çıktı veriyor bize. Yani sizin anlayacağınız sensör.
İçeriye birisi girdiği için video yarım kalmak zorunda kaldı. Ondan dolayı da şimdilik ses kaydı atacağım bu şekilde. Ardından zaten video devam edecek. Hem kameranın videosu hem bilgisayarın ekran görüntüsü. Şimdi burada yapmamız gereken şey en başta zaten sistem, acil stop ve aşırı akım rölesinin etiketlerini belirlemiştik. Yapacağımız şey sensörlerin etiketini belirlemek. Öncelikle yukarı yönlü okuyan bir sensörümüzün etiketini girelim. Daha sonra da etiketin diğer tarafına aşağı yönlü okuyan sensörün etiketini gireceğiz. Burada yukarı yönlü sensörün yukarı fotosel, aşağı yönlü olanı da aşağı fotosel olarak kaydediyorum. Daha sonra diğer etiketlere geçiyorum. Diğer etiketlerde de sınır anahtarı etiketleri var. Sınır anahtarı etiketlerinde birincisine kapalı, diğerine de açık sınır anahtarı diyorum. Yani <clears throat> kapalı sınır anahtarından kastımız kontağı kapalı veya kontağı açık olan değil. Kapı kapalı durumdayken ve kapı açık durumdayken olan sınır anahtarlarından bahsediyorum. Çıkışlarımız var. Çıkışlarımızda da bir tane motor bağlı tabii ki kapımızda ama çıkış olarak iki tane çıkış tanımlayacağız. İşte bağlantılarla motorun yönünü değiştirmiş olacağız. Bunun için birinci ve ikinci çıkışı kullanacağız. Yani Q00 ile Q01'i. Kapı açma motor ve kapı kapatma motor olarak iki etiket olarak tanımladım. Yani dediğim gibi tek motor ama. Bundan sonra artık programı yazmaya geliyorum. Sistem bloğunu tanımlamıştım diye hatırlıyorum.
Eğer yukarı veya aşağı yönden bir araç gelirse kapı açılmaya başlayacak. Şimdi yukarı veya aşağı yönden öncelikle sistem bloğunu koyuyorum tabii ki. Yukarı yönden veya aşağı yönden araç geldiğini algılayan sensörün fotoselli. Bundan dolayı da fotoselin yukarı ve aşağı olan etiketini buraya veya kapısı gibi koyuyorum. Yukarı veya veya kelimesini orada çıkartıp bunu programda nasıl yapabilirim diye <clears throat> ayarlıyorum sizin anlayacağınız. Gördüğünüz gibi bu veya paralel bir şekilde olmuş oluyor yani. Eğer V kapısı koymuş olsaydık bunlar da yani seri olmuş olacaktı paralel yerine. Şimdi yaptığım şey ise motor çıkışını vermek. Yani Q00 etiketini girerek yani kapının açılmasını sağlamak. Bizim çünkü gösterdiğimiz fotoğrafta gördüğünüz gibi yukarı veya aşağı yönden araç gelirse kapı açılmaya başlayacak. Kapının açılmasını sağlıyoruz. Üçüncü maddeye geçiyorum burada da. Eğer açılma işlemi limit açık sınır isimli sınır anahtarına kadar devam edecek ve bu sınır anahtarını görünce açılma duracak. Bu örneği bir yerden aldım tabi. Biz limit açığı açık sınır anahtarı olarak tanımladık. Açık sınır anahtarının görülmesi şu an kapalı kontağın açılması, yani motoru durdurma manasına geliyor. Burada diğer motorun, kapı kapatma motorunu önüne bir kitleme yapacaktım. Daha sonra yapacağız onu ilerleyen dakikalarda. Yaptığım şey şu an motor mühürlemesi. Yani sürekli olarak çalışması için yaptığımız bir şey. Zaten yukarı veya aşağı fotoseli görmesi sürekli olarak çalışması manasına gelecek. Ama olay ki okuyamadığı yerler olursa diye motoru mühürlemek daha garanti yol. Daha sonra diğer maddeye bakıyorum. Kapı tamamen açıldıktan sonra 20 saniye bir bekleme olacak. Sistem bloğunu koymayı unutmuyorum. Sistem kontağını yani. Blok değil. Sistem kontağından sonra benim işim şimdi görünce açılma duracak diyor ya sınır anahtarını. Sınır anahtarının kontağına ihtiyacım var. Bu şekilde bu bağlantıyı yani Network 3'ü aktif etmiş olacağım. Daha sonrasında timer bloğunu kullanıyorum. Ton kullanıyorum burada. Bu 4 çeşit blokların ne işe yaradığını anlatmayacağım. Çünkü uygulama dediğim gibi amacımız o değil. Teknik bilgi yerine. Şimdi ben PT değerine yani present 20 saniye giriyorum. Present time'a. 20 saniye bekleme dediği için oradan 20 saniye girdim. 20 S olarak giriyorum. 20 girdiğinde milisaniye olarak algıladığı için ve daha sonra kapı kapanmaya başlayacak diyor. Yani Q çıkışına da kapı kapanma motoru etiketini giriyorum. Kapı kapanma motoru etiketinden sonra da bir sonrasında da işte dediğim gibi kapı kapalı olmasını algılayan sınır anahtarını koymam gerekiyor. Bundan dolayı da kapı kapandıktan sonra sınır anahtarını gören motor durmaya çalışacak.
Şimdi ise yapacağımız işlem bu motorun mühürlemesi. Kapı kapatmayı <coughs> açık sınır anahtarının altına doğru mühürlemiş oluyorum. Yani bunu farklı yollarla yapan görmüştüm. Ya bu şekilde de çalışacağını düşünüyorum. Problem olmaz. Çünkü açık sınır anahtarını gördükten sonra timer'ın saymasını bekleyecek ve motoru çalıştıracak. Buradan da mühür alacak. Daha sonra sınır anahtarını görünce zaten motoru kaldırmış olacak. Yani mühür olsa dahi anahtar olmadığı için çalışma olmayacak yani. Evet, şimdi yapacağımız işlem kapanma esnasında tekrardan araç gelirse aşağı veya yukarı yönden fark etmeksizin motoru ileri yönlü çalıştıracağız. Yani kapı tekrar açılacak. Bunun için de az önce söylediğimiz V, yani seri bağlantıyı yapmaya çalışıyorum. Burada yukarı fotosel ve aşağı fotoseli seçiyorum. Ki herhangi bir okunduğunda bu motor dursun. Yukarıda da ayarlamış olduğumuz, hatırlarsanız yukarı veya aşağı fotosel olayında kapının ileri açılması durumu vardı gördüğünüz gibi. İşte burada da kapı motoru açılmaya başlayacak. Şimdi ben motorun hem ileri hem geri çalışmamasını bu şekilde elektriksel bir bağlantı kilitleme yaparak çözebiliyorum. Burada kapı kapatma motorunu bağlıyorum. Kapı kapatma motoruna da kapı açma motorunu bağlıyorum. Yani kapalı kontaklarını bağlıyorum. Eğer kapı açma çalışırsa bu kontak açılacağından dolayı kapı kapatma motorunu aktif etmeyecek. Ve işlemi bu şekilde tamamlıyorum. Aslında proje bu kadar. Şimdi simülasyonu yapmaya başlayalım. Bakalım gerçekten doğru mu? Acil stopumuz çalışıyor mu? Aşırı akım rölemiz aktif oluyor mu? Ve sistem şu M00 dahili hafızadaki rölemiz aktif oluyor mu? Olmuyor mu? Daha iyi olur. Bu arada notlar alabilirsiniz. Yani Network 1, Network 2'ne sizin için daha iyi olur büyük projelerde. Ya ben de öyle yapmaya çalışıyorum da ben de yeniyim zaten, yani çok büyük çaplı geliştirdiğim proje yok. Artı zaten bu alanda da çok fazla çalışmışlığım da yok. Not motorun çalıştırması olarak düştüm. Sistem bloğundaki gibi böyle not alamadım çünkü çok uzun maddelerdi. Yani direkt hemen projeye geçmek istedim. Sonra compile edip simülasyonu yükleyeceğiz. Simülasyonun nasıl olduğunu anlatmak istemiyorum dediğim gibi. Hemen simülasyona geçiyorum.
Etiketleri direkt getiriyorum zaten hiç uğraşmadan. Timer'a ait her şeyi silmiştim fakat bana sayacağı saniye lazımdı. Bundan dolayı da saniyeye ait olan etiketi geri getiriyorum. Çünkü o bana lazım. Daha sonra online olmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi PLCSIM'deki etiketlerde bir sıkıntı olmuyor. Program bloğun içindeki main'de de bu olaylar gerçekleşiyor mu onu görmeye çalışıyorum. Aslında burada deneyeceğim şeyler de acil stop, aşırı akım rölesi. Yani motorla çalışırken bunlar gelirse ne olur testini yapacağım. Burada sizi baş başa bırakacağım. Biraz hızlandıracağım videoyu. En azından çalışmanın doğru olup olmadığını görelim. Uygulamaları çokça yapmamın sebebi ise gerçekten işe yarar bir şey olmuş mu olmamış mı diye kontrol etmek. Evet, gördüğünüz gibi burada da zaten online durumda olan TIA Portal'ın ön izlemesini yapmış gibi bir şeyim burada. Zaten sadece sistem bloğunu çalıştırmışım burada. Yani network 1'i. Evet, görüşmek üzere. Devam ediyoruz.